Önce buna kafa atıyorum. İlk Q kaçtı. Jhin bunu kaçırıyor. Öbür Q da kaçtı. Dedim burada herhalde bu Q tutar. Bu Q da kaçıyor. <laughs> Daha bitti mi? Bitmedi galiba. Bak burada keseceğim yine. Yine Q kaçıyor. <laughs> Çok kötüydü ya. Ya Tristan'ı alacaktım da vazgeçtim. Yone olmaz abi. Urgot'a karşı Yone mi oynayayım? Delirmeyin. Ama işte sıkıntı şu, ikinci ya da üçüncü <laughs> item Void almam lazım hemen. Artık bir kostüm değiştirelim değil mi? Ne oluyor burada ya? Adam deli midir nedir?
Run, playthings.
<laughs> Öldüremiyoruz ki adamı. Neyse stack kasıyoruz ya. Ne yapalım? Ignite'siz öldüremem. Yani kırk stack olursak o zaman kesilebilir de şu an kesemeyiz ya. Anam bitiriyor adamı döverken. Urgot bu kadar tank mıydı ya? Ben ona şaşırdım. E flash bakıyor.
Oley, kırk olduk. Tamam, şimdi bakacağız adama. Bana mesela şu an hiç oyun, oyun oynatmadılar. Gerçi yapabileceğimiz çok da bir şey yoktu ama. Nami'ye gideceksin ha. Herald'ı vereceğiz ama. Çok az vuruyor ya bu da. Oğlum atsana bir şey. Hiçbir şey atmadı. Nasıl ya? Nasıl abi? Nasıl Jarvan'a E Q atabilir Maokai ultisindeyken? Buna bir şey yapamayız kral. Buna sadece ve sadece Caitlyn bir şey yapabilir. Ona ne yapabiliriz ki kral? Aklın hayalin alıyor mu? Hey, Caitlyn geliyor ya. Vuramaz mıyız? Vuruyor vuruyor Caitlyn. Kardeşim Caitlyn. Güzel. Artı elli yedi gold mu? Nereden geldiğini biliyorsunuz değil mi artı elli yedi gold'un? İlk vuruş. Niye sürekli S S atıyorlar? S S çünkü. Herkes tryhard oğlum. League of Legends lan bu.
Hadi bakalım. Kesebileceğiz mi? Keseriz ya herhalde. O kadar da değil. Oğlum nereye şey atıyorsun deli? Aa benim şeyi öldü. Pasifi öldü. Bakın pasifini. Maokai'nin Q'su beni gerdi. Sizi de gerdi mi? Direkt Void'e gidiyorum şu an zaten. Bu da M R alıyor. Jarvan hala M R almamış. Bu takıma karşı M R almamak nedir ya? Yine okey vuruyoruz bence ya. Bu arada seksen stack dakika on altıda çok iyi. Aha sıçtık. Aha sıçtık. <laughs> Tek hata, tek hata ya. Flash'ı var mıdır sizce? Flash'ı yok mu? Ha okey okey. <laughs> Adama giremiyorum ya. <laughs> Daha Malmortius'un pasifi var. Oyunda bu arada problem var. Vision'lar geç geliyor. Ward atıyorsun üç saniye sonra falan geliyor Vision böyle. Burada hayvan gibi stack kastık bu adamdan. Yani kesmesek de, hatta kesmesek daha mı iyi? <laughs> Full stack kasıyoruz. Botta ben oturup farm yapmaya devam edeceğim. Çok önüne geçiyorum herkesin. Hayvan gibi de stack kasıyorum. Oyunu zaten bence kazandık ama eğer bir problem olursa e, yükü biz sırtımıza alacağız. Flash'ı gelmiştir herhalde. Ben demin attım. Gelmek üzere. Yalnız Void aldık. Biraz daha karımız arttı. Anam. Çekemez herhalde. Yok demeyeceğim ya. D S alalım bari biraz. Daha Malmortius yok mu onun? Patlı. Flash'ı var. Oğlum Teemo ne vuruyor? Niye biz bu kadar vuramıyoruz ya? Ben Teemo'dan daha fedim lan. Feddim. Orada ben birini gördüm. Ben harbi bunadım galiba.
Kesemediler. Aa, ben şuraya bir T P atıyorum o zaman ya. Ananı. Neredesiniz? Neredeler?
Has been slain. An ally has been slain. You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Hayır! Hayır! <laughs> Ha, Caitlyn ölecek diye yaptım ya.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Yok aga. Şunu öldürün. Öldürün şunu.
You have slain an enemy.
Beni öldürmeyin ama. Şu! Nasıl değmedi ya? Abi çık çık. Çık çık, burada öleceğiz. Kankaları geliyor oğlum. <laughs> Vallahi geliyorlar bak, çık.
Killing spree. An ally has been slain.
<laughs>
Rampage.
A D carry. Hmm, hmm.
Team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret.
My potential is limitless.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Double kill.
Dur. Oğlum full stays Rabadon'umuz var. Bir zahmet tek atayım bu arada. Botu büyü nüfusu alsak daha iyi olmaz mıydı? Ya herkes D M R olunca bir manası kalmıyor botun. Nami bir kere öldü. Belki iki ölmüştür. Ben kestim de bir kere ölmüştü. Bakayım, bir kere ölmüş.